Merhaba, ben Oğuz Okay, Polimer Bilim ve Teknolojisi Anabilim Dalı Başkanıyım ve size kısaca programımızı tanıtmak istiyorum. Polimerler günlük yaşantımızda en çok kullanılan bir malzeme grubudur. Ülkemizde de çok yaygın bir şekilde kullanılmakta ve üretilmektedir. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde polimer konusundaki ilk araştırmalar 1950'li yıllarda Talat Erben hocamız ile başlamış olup geçen 70 sene içerisinde büyük bir ivme kazanmış, dünyaca ünlü polimer bilimciler yetişmiş veya bünyesine katılmıştır. Bunun sonucu olarak polimer bilimi İTÜ'de bilimsel olarak en üretken bir bilim dalı olarak ortaya çıkmıştır. Polimer Bilim ve Teknolojisi ya da kısa adıyla PST lisansüstü programı bu bilgi birikiminin bir sonucu olarak 1999 yılında kurulmuştur. Programın amacı disiplinler arası bir atmosferde öğrencileri polimer bilimi ve teknoloji konularında eğitmek, aynı zamanda özgün bilimsel araştırmalar yaptırarak üst düzey polimer bilimcileri yetiştirmektir. Kimya, kimya mühendisliği, fizik, malzeme mühendisliği, tekstil ve inşaat mühendisliği bölümlerinden polimer bilimcileri ve endüstride çalışan polimerlerle konularında çalışanları bir araya getiren PST lisansüstü programı temel bilim ve mühendislik bölümleri mezunu öğrencileri kabul etmektedir. Şu anda aktif öğrenci sayımız 34'ü doktora öğrencisi olmak üzere toplam 90'dır. Eğitim dili İngilizce olan PST programı güncel bilimsel gelişmeleri takip eden ve üst düzey araştırmalar yapan toplam 44 öğretim üyesinden oluşmaktadır. Örneğin iki öğretim üyesi TÜBA, Türkiye Bilimler Akademisi üyesidir. Ayrıca öğretim üyelerimizin çoğunun ulusal ve uluslararası bilim ödülleri vardır ki bunlar arasında TÜBİTAK Bilim ve Teşvik Ödülü, Alexander von Humboldt, Georg Forster Araştırma Ödülleri, Sedat Simavi Fen Bilimleri Ödülü sayılabilir. Dinamik bir kadro ile iyi eğitimli polimer bilimcileri yetiştiren ve saygın dergilerde özgün araştırma makaleleri yayınlayan PST programı adına hepinizi saygıyla selamlıyorum.